Herkese merhaba. Yayınıma hoş geldiniz. Ee, sebzelerimize ben e, hayvan gübresi dökmek için e, hayvan gübresi yığınına geldim şu anda. E, şöyle bir durumla karşılaştım bugün günlerden e, iki Ağustos Cuma. Kıymetli izleyenler, bakınız, çamur hala yaş yani. Yaklaşık üç aydır e, buraya yağış düşmüyor. E, hayvan gübresinin şöyle göstereyim, bakınız, on santimlik kısmı kuru gördüğünüz gibi ve şöyle üstte yarıklar oluşmuş. Yani iki üç aydır yağmur yağmıyor, su da görmüyor kıymetli izleyenler. Ee, bakınız şuraları, yarıkları görüyorsunuz şöyle. Evet. Yani ben buradan şu sonuca varıyorum. Ee, hayvan gübresi toprağı uzun süre yani nemli tutuyor. Bakın hala çamur. Hala çamur. Evet, üstte az bir tabaka kuru. Kalan bölge, bakınız şu yarılmış yerleri kazıyorum. Bakınız bir on santim kadarı kuru. Diğer yerler yaş. Yani buradan şu sonuca varabiliriz kıymetli izleyenler. Hayvan gübresi toprağın nemli kalmasını sağlıyor uzun süre. Ee, yani bitkilerimize mümkün mertebe yapay gübreden ziyade hayvan gübresi dökebiliriz. Bir de şu tecrübemi kıymetli izleyenler sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben e, bahçemin bir kısmına domates dikmiştim. yedinci ayın kaçıydı tam bilmiyorum ama kesin yani iki üç sene önce. E, oraya tabi bol hayvan gübresi dökmüştüm. yedinci ayın e, içine kadar, yani başı olabilir, ilk haftasına kadar sulamadım. Sebzelerimi diktim. Bir kere can suyu verdim. Ondan sonra da e, yedinci ayın başına kadar su vermedim. Yani bunu ben e, bizzat tecrübe ettim. Yani tabi sebzemin durumuna bakıyordum, gelip gidip su istemiyordu ve sulamadım ve müthiş de oradan domates aldık. Çok güzel de döl tuttu, domates tuttu. Yani hasta da olmadı domateslerimiz. Evet, görüyorsunuz. Yani bu hayvan gübresi bence bir mucize, imkanı olan Yapay gübreden ziyade bitkilerine hayvan gübresi atabilir. Evet, bu tecrübemi sizlerle paylaşmak istedim. Ee, siz de bu tarz şahit olduğunuz tecrübeleriniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız hem biz istifade ederiz hem de bu videoyu izleyenler istifade eder. Ee, bu, bugünlük de bu kadar kıymetli izleyenler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.